Arkadaşlar şurada aorta abdominalis'i görüyoruz. İlk verdiği dal truncus coeliacus, arteria mesenterica superior, arteria mesenterica inferior. Şurada gördüğümüz arteria testicularis ya da ovarica, yani arteria gonadalis. Şurada gördüğümüz arteria renalis, böbreklere giden. Şurada gördüğümüz arteria suprarenalis, şunlar böbrek üstü bezi, ona giden damar. Şurada da arteria renalis'i görüyoruz. Şurada gördüğümüzde bu dalak, splen, arteria splenica'yı görüyoruz. Ondan sonra venlere bakalım. Bu vena cava inferior'u görüyoruz. Şurası vena renalis. Şurası vena suprarenalis. Burada görünmüyor. Vena splenica var. Bir de bu radix mesenterinin çaprazladığı yapılar vardı. Radix mesenteriyi şöyle koyduğumuz zaman şu radix mesenterinin çaprazladığı yapılar. Şurada bir yapıyı çaprazlıyor. Duodenumun pars transversus'unu. Bunu kaldırıyorum. Bundan sonraki yapıları burada görelim. Aorta abdominalis, vena cava inferior. Şurada gördüğümüz gibi sağ üreter. Sonra arteria testicularis'ler ve musculus iliopsoas kasını radix mesenteri çaprazlıyor. Önden çaprazlıyor komşuluğu var. Video bu kadar. Kolay gelsin.